Bu nereden geliyor?
Şu anamın tarafından da Fındıklı, Çamlık tarafından. Çamlık'ın sol tarafından.
Bayağı su geliyor oradan da ya.
Ha, orada coşmuş baksana. Burada illa sel getirdi. Orada iki tane viraj vurdu yeni yol. Yeni yol açıldı ya Ormaniye.
Ha.
Bak orada bayağı bir hafriyat getirdi. İyi ya, buradan atlamadı yani.
Oradan atlamıştır garanti çok gelirken demek buraya.
Yani ha.
Buraya geldi oradan. Ay maşallah.
Ne yapmaya çalışıyor?
Burada ne yapacak ki?
Buraları bir yapamaz ya.
Burayı yapamaz ki ya.
Anca böyle taze hareket alacak ki. Oo, yolu getirmiş ya Muhtarım. Hiç şey kalmamış.
Oo.
Baksana yukarıya. Yukarı yollar şaşmış.
Bu ne ya? Su mu geçirecektin buradan? Doğalgaz mı geliyor?
Çek çek bunları çek Osman abi, devam et.
Ali doğalgaz mı geliyor buradan? Niye kazdın burayı?
Doğalgaz, doğalgaz he.
Burayı niye kazdın ama? Doğalgaz mı geliyor buradan?
Orada parayı var.
Allah Allah. Oh bu ne? Ha.
Baksana yolu yarmış.
Oho.
Sinan, Sinan Türk Metin'in önüne aldı gitti.
Yolu molu almış ya. Bu ne ya?
Ali Cans'la Osman Eniştem için oldu ben.
Ay ana.
Burayı bu doldurabilir mi abi? Koysak alır getirir abi ya.
Buraya kadar geçti, oradan, oradan buraya geçti.
Buna ilk önce bir açmak lazım.
Bunlardan
Ha.
böyle gelirse geçtikten sonra buraya kadar gelmesi lazım.
Getir.
Ona şimdi bir şey yapamaz ya.
Yok. Yetişemez o karşı abi.
Burayı böyle çektim de o.
Ben burayı yukarıda çekiyorum. Çok zor adam. Yapar da çok zaman
Geyve Belediyesi'nin reklamını mı yapıyor? <laughs>
Çok zaman lazım.
Yeni eleman almış Geyve Belediyesi.
Heh.
Ama eller gökte geziyor.
Hay anasını, bu nasıl ya?